Türkiye'nin yoğun gündeminde günlerdir, haftalardır görmezden gelinen bir konu artık kaçınılmaz bir gündem maddesi haline geldi. Ucuzluk marketinde çalışan, daha doğrusu insani şartların dışında çalışmaya zorlanan gençler. Son dönemde sosyal medyadaki videolarda gördüğümüz üzere çoğu çok iyi bilinen ucuzluk marketi ya da üç harfli marketler diye adlandırılan işletmelerde çalışan gençlerin zor çalışma şartları ve hatta maalesef içimizi burkan bayılma görüntüleri gündem oluyor. Bu gençler kasiyerlik, reyon düzenleme, temizlik ve hatta depo görevlisi gibi görevlerin tamamını tek başına yapmaya zorlanırken bir yandan da mağazaya gelen tonlarca ağırlıktaki yükleri taşımakla görevlendiriliyor. Sabah erkenden dükkanı açan ve akşam geç saatte kapatan bu gençler yaptıkları birçok iş için mesai ücreti almadıkları gibi tüketim tarihi geçen ve hatta geçmiş ürünleri satamadıkları ya da şube müdürü tarafından konan hedefleri tutturamadıkları için mobbinge uğruyor. Mevzuata aykırı ve vicdana sığmayan şartlarda çalıştırılan gençler maalesef bu tempo ve baskı altında eziliyor, canları pahasına.